Hadi abinin elini sık sıkabilecek mi babacığım? Sık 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 abinin elini sık. Sık. Tamam.
Bugün abiye şaka yapacağız. Çok eğleneceğiz. Çok güzel video olacak. Bizi izlemeye devam edin. Hadi bize geçelim.
Eymen, Eymen. Neredesin Eymen? Oh, Eymen buradaymış Eymen. Ne yapıyorsun ya burada? Eymen ne yapıyor? Zıplıyor böyle bugün ya böyle. Hop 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 zıpla. Bir iki. Bir iki. Eymen, Eymen çok yaşa. Eymen, Eymen çok yaşa. Ay Eymen ben yoruldum ya. Sen yorulmadın mı daha?
Buyurdum.
Sen çok yoruldun ha. <laughs> Sen tek başına ne yapıyorsun burada böyle ya? Abi yok mu?
Yok.
Yok mu abi? Aa, üzüldüm bak ya. Sen sıkıldın mı yoksa?
Sıkıldım.
Sıkılıyorsun. Seninle abi oynamıyor mu?
Oynamıyor.
Oynamıyor seninle. O zaman hmm, aklıma bir fikir geldi. <laughs> Ne yapalım biliyor musun? Bugün abiye şaka yapalım.
Tamam.
Bugün şaka günü olsun.
Hep tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bugün şaka yapalım. Ee, birinci şakamız ne biliyor musun?
Ne?
Birinci şakamız çikolatalı soğan şakası. <laughs> Hop hop hop. Oyna bakayım, oyna bakayım, hadi bakayım, hop hop. Bir, iki, hoppa hoppa, bir, iki, hop, bir, iki. Evet, gidelim şimdi soğanımızı alalım. Abiye çikolatalı soğan şakası yapalım. Eymen gel, Eymen gel. Bak bak gel bak gel. Şimdi soğanı aldık. Hadi soğana soyalım. Eymen gel. Nereye gittin Eymen? Gelsene buraya babacığım.
Bilmiyorum.
Ya insana aşağı babacığım, gel beraber yapalım gel. Gel buraya gel. Hadi başlayalım. Şimdi bunu güzelce soyalım. Kamerayı koyayım. Evet Eymen şimdi hemen soğana çikolata sürelim. Hemen alalım çikolatayı. Soğana sürelim. Abiye şaka yapalım ya. Bakalım abinin tepkisi ne olacak Eymen? Acaba ne olacak abinin tepkisi? Şöyle güzelce sürelim. Güzel olacak ya. Eymen sence nasıl olacak?
Çok güzel olacak.
Güzel olacak tabii ki. Benim de cam çekti ha. Böyle ne Eymen böyle bu ya? Çok güzel oldu çikolata. Bak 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 bak. Eymen şimdi biraz da süsleyelim tamam mı? Biraz süsleyelim biraz da şöyle. Şimdi bunu dolaba atalım. Tamam mı? Evet Eymen soğanlı çikolata olmuştur ha.
Olmuştur.
Hemen onu alak abiye şaka yapalım. Anlaşıldı mı oğlum? Hadi babacığım.
Buraya.
Alalım.
Donmuş.
Evet donmuş. Eymen çok güzel benziyor ha. Ört ört dolabı ört. Kapağını ört oğlum. Dolabın kapağını ört. Hmm, demek abi seninle oynamıyor.
Oynamıyor.
Demek oynamıyor. Abiye şaka yapanı görsün. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Hadi babacığım. Abiye soğanlı soğanlı çikolata. Abi duymasın, bizi duymasın. Gel bakayım. Gel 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 gel. Abisi Eymen sana çok güzel çikolata yaptı.
Göstereyim bakayım.
Sana çok, çok güzel sana çikolata yaptı. Bak çok güzel. Evet.
Bu ne?
<laughs> Aa, Eymen kaç. Eymen kaç. Eymen koş koş koş. Eymen saklan. Eymen saklan, abi seni seni yakalayacak. Eymen saklan. Eymen saklan saklan saklan, abi seni yakalayacak. Abi saklan. Gitti gitti. Eymen gitti. Eymen yok burada. Burada gitti. Eymen gitti, kaçtı gitti Eymen. Evet oraya gitti. Oraya gitti Eymen. Koş koş. Eymen çak. Eymen çak. Abiyi kandırdık. Çak çak çak. Çak çak. Hop hop bana. Bir daha bir daha bir daha. Hop işte bu. Eymen.
Ne?
Sıradaki şakamız balon şakası.
Buraya çok açık.
Hoppa. Hop balon şakası. Getir getir. Getir. Evet. Şimdi balonu Eymen buraya koyacağım, tamam mı? Eymen balonu yapıştırdık. Bak. Burada.
Burada.
Balon burada. Hadi gel iğneyi de bulalım.
Ben burada.
İğneyi de buraya yapıştıralım, tamam mı?
Ben buraya. Ben buraya yapayım.
İğne bulalım, tamam babacığım hadi.
Burada, burada, burada. Burada, burada, burada.
Eymen gördün mü? Buraya da iğnemizi koyduk.
Gördüm. Ehe.
Buraya iğnemizi koyduk. Şimdi kapıyı açtı mı? Pa, patlayacak Eymen.
Bakacağım.
Sen şimdi hadi git abiyi çağır, tamam mı? Hadi gel abiyi çağır. Ben de saklanayım buraya, kamerayı koyayım buraya. Hadi Eymen sen saklan oraya, tamam mı? Ben de kamerayı buraya koyayım. Şimdi abi, abi birazdan gelir.
Oyu çok iyi oyun.
Acaba Eymen Eymen.
Oyu çok iyi oyun. Oyu çok iyi. O neydi? Eymen sen neredesin? Nerede?
Eymen kaç, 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 Eymen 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 kaç, Eymen kaç. Evet Eymen, abi uyudu. Abi uyudu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu sallayalım. Onu salla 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 onu. Böyle böyle salla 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 Eymen. Salla salla iyice salla. Salla salla salla. Tamam. Çıkar kapağını. Çek çıkar kapağını. Çek. Şimdi abinin eline sık. Hadi bakalım. Hadi abinin eline sık, sıkabilecek mi babacığım? Sık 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 abinin eline sık. Sık. Tamam. Tamam tamam tamam. Kaşı bakayım abinin yüzünü kaşı. Çık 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 çık. Çık yukarıya. Hadi Eymen. Oyna bakayım abi. <laughs> Hadi bakayım. Hadi hop. Aha, Eymen kaç. Eymen kaç. Eymen kaç. Eymen kaç. Eymen kaç. Eymen Eymen Eymen. Evet arkadaşlar, Eymen çak. Çak Eymen çak. Hop abi gene kandırdık ya. Videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın çocuklar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.